Şu an çekim yapıyorum. Günaydın.
Günaydın.
Burası Harbiye Parkı. 2012 adıyla yayınlamış olduğumuz bir resim vardı internette. Şu anda o resmin çekildiği yerdeyiz. Şöyle bu tarafa doğru dönersek, şu bisikletine bin istersen.
Düşerim diye korkuyorum.
Yok, korkma korkma.
Bakma.
Sen bu tarafa doğru gel istersen şöyle biraz.
He? Öyle ben bisikletle gelmiyorum.
Gel bu tarafa biraz. Şöyle buraya gel, buraya.
Gelmiyorum.
Şuraya gel.
Bisikletle ben gelmiyorum.
Röportajımızı şurada yapalım istersen. Bu tarafta yapalım. Evet. Şu an saat ne kadar bilmiyorum ama saat ne kadar oldu şu anda?
Sıcak, sıcak mı?
Şu an saat ne kadar?
Saat 7:30.
Saat 7:30. İşte koşan bir arkadaş da sabah sporuna gelmiş durumda.
Sami Bey, Sami Bey.
Sami Bey günaydın. E-referans.com'da yayınlanmak üzere çekim yapıyoruz. Evet. Biz bu videoları gerçekten e-referans.biz'de yayınlayacağız normalde. Bir de e-referans Facebook kulübümüzde yayınlayacağız. Daha önce yayınlamıştık. Fakat bu sefer biraz daha ayrıntılı yayınlamak istiyoruz. Şöyle. Sabahleyin her gün saat 5:30 itibariyle biz buraya spor yapmaya geliyoruz normalde. Fakat bu son günlerde artık saat 5.30'da gelemiyoruz. Çünkü sabah 5.30'da her taraf karanlık olduğu için 6'ya erteledik. 6'da geliyoruz. Bugün geldik işte Mehmet'le burada sporumuzu yaptık. İlk önce 6 tur attık. Şu etrafta şöyle göstereyim. Şöyle dönüyoruz buradan böyle. Şöyle. Ve buraya geliyoruz. Tekrar bakın. Devam ediyor bu yol. Oldukça devam ediyor. Her bir tur kaç metreydi demişlerdi bize? 800 metre.
800 metre.
Evet. Her bir tur 800 metre.
Evet.
Biz burada 6 tur atıyoruz. 6 kere, evet, 6 kere 8, 48, 4800 metre.
Toplamda 5 kilometre gibi.
Tahminen 5 kilometre burada hareket etmiş oluyoruz, koşmuş oluyoruz. 5 kilometreden sonra da burada kültür fizik hareketleri yapıyoruz. Şu arada kültür fizik hareketleri yapıyoruz. Bakın Harbiye Belediyesi bize burada ayrıca bir çöp bidonu da koymuş. <laughs> Evet. Çöp bidonu koymuş. Güzel yapmışlar ama gerçekten. Burası gerçekten harika bir şey, harika bir yer. Burası Apollo ile Defne'nin Mitolojik rivayete göre birbirlerine aşık olduğu şelalenin tahminen 500 metre yakınında, civarında burası.
Evet. Evet, evet. Buraya gelip spor yaptıkları görülmüş yani.
Ha, <laughs> Defne ile Apollo, evet.
Aşıkların.
<laughs> Defne ile Apollo zaman zaman buraya gelip spor yapıyorlarmış, evet.
Evet. Gelip burada spor yapıyorlardı. Evet.
Zaten <laughs> burada spor yaparlarken herhalde birbirlerine aşık olmuşlar.
Ama şunu diyeceğim Bahri Hocam. Yani kim istemez ki şu an sevdiğiyle gelip burada spor yapacak. Bu apayrı bir güzellik. Yani buna herkes nail olamıyor.
Evet.
Buraya gelenlerin çoğu bu durumda değil yani. Ben size söyleyeyim. Defne Apollo bunu yapmış ama bakın günün gençleri bunu yapamıyor. Oysa gelip burada spor yapabilirler. Aşıklar da gelebilir. Normal sevenler de gelebilir. Bunu bir şekilde yorumlamak lazım ama bir dipnot geçmiş orada yazıda.
Geliyorlar fakat
Defne Apollo burada gelip spor yapmışlar, koklaşmışlar.
onu <laughs> yazalım istersen.
Süper bir şey.
<laughs>
<laughs> Evet.
Baksana burada insanlar pek aşk yapamıyorlar belki, aşık olamıyorlar fakat gördüğüm kadarıyla karşıda keşke bu kameranın zoom yapma durumu olabilseydi.
Yaklaştırabilsen.
Evet, yaklaştırabilseydik şeyi görecektik burada.
Güzel bir çift değil mi? Bir ördek çifti.
Karşıda ördekler, bu insanların eksiklerini kendileri orada giderebiliyorlar tabii ki. <laughs> İnsanlar her ne kadar bu tür şeyleri yaşayamıyorlarsa da ördekler onların yerine yaşıyorlar. Karşıda bak ördekleri görebiliyor musun?
Evet, genç bir erkek.
Demin vak vak sesleri çıkıyordu. Şu anda artık bu vak vak sesleri de kesildi. Keşke o vak vak sesleri çıkabilmiş olsaydı daha iyi olurdu. Neyse, şimdi gördüğüm kadarıyla sen de bisikletinle burada dolaşıyorsun.
Evet.
Nasıl? Bu bisiklete binmeyi tavsiye ediyor musun?
Yani ben şekilde
Yani özellikle E-Referans Bilgi Kültür Kulübü üyelerine buradan göndermek istediğimiz herhangi bir mesajımız olabilir mi?
vallahi göndereceğimiz çok nüanslar var. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani sadece bisiklet değil. Yani bugün normal koşu olarak çok rahat koşu yapılabilecek bir alan.
Evet. Evet.
Ben zaten şunu diyeceğim. Çoğu zaman bisiklet ama bisikleti de fark yapıp normal koşu olarak spor yaptığım zamanlar oluyor. Genelde koşuyorum. Onu söyleyeyim.
Genelde koşuyorsun.
Tabii ki genelde koşuyorum. Çünkü ben buyurun.
Peki burada özellikle bisikleti park etmek için hazırlanmış özel bir yer var mıydı acaba?
Hayır, belediyemiz o kadarını yapmamış. Onu söyleyeyim. Bize sadece sağ olsunlar şu az önce gösterdiğiniz mini çöp bidonlarını koymuşlar.
Ya, evet. <laughs> Çöp bidonunu koymuşlar, güzel, evet.
Evet. O da ne derece sağlıklı?
Ha, başka şeyler de var. Şimdi onu da gel yakından gösterelim.
Evet, görelim birkaç tane. Evet.
Belediye burada böyle oturmak için güzel güzel banklar yapmış aslında. Bakın şöyle karşılıklı 3 tane. İnsanlar tabii ki bunların kıymetini yeterince bilmedikleri için şunu göreceksiniz. Nasıl yamultmuşlar. Yani hangi güçle bunları böyle yamultmuşlar, hayret bir şey.
Bir insan özellikle bunu yamultmaya kalkışsa gerçekten bu duruma getirmesi çok olanaksız gibi görünüyor. Yani şahsen kendi adıma ve
Ben şunu ekleyeceğim hocam.
buyurun.
Biz eğitmenler şunu iddia ederiz. Ben öğrencilerime sınıfta açık ve net söyleyeyim. Doğayı güzelleştiren ve aynı zamanda doğayı çirkinleştirenlerin biz olduğunu iddia ediyorum. Şu an sizin gösterdiğiniz o kırık oturulacak yer insanoğlunun çirkinliğini göstermektedir.
Evet.
Yani zarar veren, bunun yanı sıra zarar vermeyen insanlar da var. Yani ben her zaman söylerim, güzelleştiren ve çirkinleştiren biziz. Ben onu iddia ediyorum.
Evet, bak bizim dışımızda burada spor yapan başka insanlar da var. Biz burada röportajımızı yaparken değişik bir dille konuşup yanımızdan geçenler oldu.
Evet, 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 evet. Bak benim öğrencim geliyor, öğrencim geliyor.
Farklı bir dil konuşuyorlar değil mi? Evet, farklı bir dil konuşuyorlar.
Şu an ona da bir merhaba diyebiliriz tabii yani bunda bir şey yok. Ben diyeceğim. Referans kulübünde çekim <laughs> yapmaktayız. <laughs> Yani bu anormal bir konu değil.
Gerçekten burası benim çok hoşuma giden bir yer. Ben şimdiye kadar değişik yerlerde spor yaptım elbette. Fakat burada spor yapmak bana apayrı bir hava veriyor. Çok dinamik bir şekilde eve dönüyorum. Bu kadar yorulmamıza rağmen.
Gelen arkadaş yabancı, buralı değil aslında, fikri alınabilir. Ben söylerim aslında.
Sor.
Soralım.
Tabii. Montajcılar.
Pardon, kusura bakmayın. Şu an çekim yapıyoruz. Sizin de fikrinizi almak istiyoruz Harbiye ile ilgili. Bu güzelim parkla ilgili bir iki konuşacaklarınız varsa kameraya. Çünkü bu yayınlanacak Harbiye ile ilgili. Kusura bakmayın rahatsız ettik diye. Birkaç sözcük, birkaç kelime duymak istiyoruz sizden.
Ben yabancıyım.
İşte onun için özellikle sizi seçtim. Açık söyleyeyim. Bir yabancı gözüyle nasıl gördünüz? Beğendiniz mi? Burada sürekli spor yapıyor musunuz?
Evet, evet,
Yapıyorsunuz. Nasıl?
Çekebilir miyiz?
Beğendiniz mi?
Çekebilir miyiz?
evet ama benim için yazık ki bakımlı değil burada spor yapmak için.
Evet. Sanırım Arapça konuşabiliyorsunuz değil mi?
Yok, yok.
İngilizce mi konuşabiliyorsunuz?
Türkçe de iyi değil.
Nerelisiniz?
Fransız.
Fransız. Hoş gelmişsiniz buraya.
Fransız mısınız? Fransızsınız. İlk defa mı geliyorsunuz buraya?
İlk defa, evet.
İlk defa. Beğendiniz mi?
Evet, çok.
Çok.
Özellikle insanlar.
Biz hemen hemen her gün itibariyle buraya gelip spor yapıyoruz fakat sizi ilk defa gördük.
Hı hı.
Yeni geldiniz sanıyorum. Değil mi?
Evet, yürümek için.
Biz öğretmeniz.
Çok güzel. Evet.
Yok, yok.
Hı. Siz ne iş yapıyorsunuz orada Fransa'da?
Ben kocam emekli.
Demek ki. Hani biz öğretmenlik yapıyoruz burada. Öğretmeniz.
Aa,
Öğretmeni biliyorsunuz.
Evet.
Teacher yani öğretmen.
ha, evet anladım.
Ama bu bağlamda biz şu an işte hafta sonu tatil olduğumuz için tatilde gelip spor yapıyoruz burada.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Bu ne için?
Yani şimdi şöyle, bizim bir kulübümüz var.
Şimdi
Hocam anlatsın.
bu internette bir sitemiz var, bizim bir web sitemiz var. O burada çektiğimiz görüntüleri web sitesinde yayınlayacağız. İnsanlar buraları görsünler diye.
Evet.
Çünkü insanların bir kısmı buradaki güzelliğin farkında bile değiller.
Evet, çok iyi.
Gerçekten burası spor yapmak için çok ideal.
O niyetle biz çekim yapıyoruz. Hani Air France kulübümüz var orada.
Biz sizin burada daha önce dolaşmayan bir insan olduğunuzu fark ettik, yabancı olduğunuzu fark ettik daha doğrusu. O bakımdan sizinle küçük bir röportaj yapmak istemiştik. Teşekkür ederiz size.
Kusura bakmayın alıkoyduk diye.
Size katkı sağladığınız için teşekkür ederiz.
Oldu, iyi günler, hoşça kalın.
İyi günler. Güle güle. Evet ve şimdi gördüğünüz gibi bu farklı bir çekim oldu. Bayan aslında Fransızmış fakat buraya gelmiş işte bir şekilde o da bizim de burayı spor bölgesi olarak paylaşıyor. İlk defa burada gördüğünüz için Mehmet hemen bunun yabancı olduğunu fark etti. <laughs> Ve kendisi de küçük bir röportaj yapabilip yapamayacağımızı sordu.
Evet, yani
Hanımefendi de çok kibarca reddetmedi.
kibar, gerçekten kibar. Benim hoşuma gitti. Bayağı önce çekindi tabii ki.
Evet.
Ne için çekim yaptığımızı duydunuz, sordu.
Evet. Evet.
Ama neticede güzel bir röportaj oldu. Ama biz burada şunu iddia ediyoruz. Yani bunu herkes yapmalı. Yani spor hayatın bir parçası.
Evet.
Herkes yapmalı. Sabahleyin herkes bir parça sabahleyin. Ben işte bir yarım saat daha uyuyayım, uzanayım.
Evet.
Bunu biraz tolere edebilse, yani sabahleyin biraz daha erken kalkıp buraya gelse çok güzel bir spor yapmış olacak. Herkes kalkıyor. Herkes kalkabilir.
Evet. Evet. Bütün güzellikler hepsi sanki burada yığılmış durumda gördüğümüz kadarıyla. Şu güzelliğe bak ya, o kadar güzel ki. Yani aslında burası tabii ki doğal bir ortam değil. Her ne kadar doğal diyorsak da normalde doğanın kendi kendine geliştirmiş olduğu bir güzellik değil burası.
Tabii ki.
Burası zamanında Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğu yıllarda demeyelim de Hatay Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne katıldığı ilk zamanlarda şu gördüğünüz havuz burada hidroelektrik santralinin havuzu olarak yapılmış.
Evet.
Yani yapay olarak yapılmış. Ondan sonra tabii ki o içinden çıkan toprakları şöyle şu taraflara yığmışlar. Bir de havuzun karşı tarafında burası gibi gene bir yol var. Yükseltilmiş çıkan topraklar burada yığılmış. Etrafına da bu şekilde çamlar ekilmiş ve yapay bir ortam yaratılmış. Fakat artık tabii ki bu kadar zaman geçtikten sonra biz halen buraya yapay bir ortam diyemiyoruz. Burası tamamen doğal bir hal durumuna gelmiş.
Tabii ki.
Öyle görünüyor.
Biz isteriz ki bu türlü yerler çok olsun etrafta. Fakat gerçekten bu türlü yerler değil çok az bile yok yani son zamanlarda.
Yani çoğu yeri betonlaştırdılar.
Evet, her taraf betonlaşmış durumda.
Betonlaştırdılar.
Hemen şu parkın hemen yanında karşıda şimdi evler var. O evler zaten bu betonun bir parçası hemen görünüyor karşıda. Bakın araba parkları, araba park etmiş burada. Her şey var. Keşke bu türlü yerler çok güzel olsaydı.
Ha, bir de şu var, ben şunu ekleyeceğim. O sabah 5.30'da geldiğimizde buradaki o temiz havanın, o oksijeni herkesin solması gerekir.
Buyurun.
Yani gerçekten çok temiz, çok mükemmel bir havası var.
Evet, özellikle bir ayrıntı var.
Evet.
Kesinlikle sabah sporu ile akşam sporu birbirlerinden çok farklı. Bazı arkadaşlar akşamleyin spor yapıyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bunu biliyoruz. Ama biz iddia ediyoruz ki sabah sporu asla akşam sporuyla kıyaslanmaz. Çünkü sabahleyin buraya ilk geldiğimiz zaman hani araçların o motorları çalışmıyor. Herhangi bir motoru taşıt çalışmadığı için her taraf tertemiz, üstelik sessiz.
Çok temiz, çok tertemiz bir havası var.
Buradaki havanın sanki kokusunu almak mümkün. Fakat belli bir süre sonra o havadaki o temiz hissi alamıyoruz belli bir süre sonra. O çok önemli. Evet, bak Mehmet karşıya.
Şu toplu alalım mı hocam?
Şu anda evet geliyorlar.
Şu ördeklerin şu an.
Bak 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 bak. İlginç.
Onlar da sanırım spor yapıyor.
Ben aşağı aşağı inen, evet. <laughs> Özellikle yakaladığımız bir durum var. Bakın. Ördekler sanki sıraya girmişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördek sanki sıraya girmişler. Evet, beni görünce biri duraksadı. Beni görünce duraksadı. Bak Mehmet bak. Keşke elimizde bunlara verecek herhangi bir şeyimiz olsaydı.
Ahmet ne oldu bu akşam böyle? Herkes mağlup oldu.
Ne oldu?
Dün Kasımpaşa'da galip geldi, çok hoştu ya. Herkes bize gülüyordu biliyor musun?
Olağanüstü bir güzellik.
Öyle o bugün oynuyor.
Demek spor yaparken bir de spor konuşmaları da geçiyormuş gördüğüm kadarıyla.
Evet. Spor konuşmaları.
Evet. Tamam, yeter.